Ustura zamanı geldi. Geçiyor.
Yok.
Evet.
De, ama dedesi babamı çekmiş
Köpüklendi. Az
Döküldü mü?
yani.
sonra usturayı yiyeceğiz kafeye.
Döküldü.
Hadi bakalım.
Şu an döküldü. Yani rahmetli babamı
Usturaya devam.
40 tane almışlar.
Kaybettiklerini almışsın.
Son rötuşlar.
Alo.
Ne yapıyor lan? Niye öyle lan?
Geleceğim. Hop
Son son mu Mustafa? Son mu?
Ya.
Bitti mi?
Bitti.
Arkada var mı? Var.
Kuyruk kaldı bu.
Ha, yok abi kuyruğu hiç dokunmuyorsun.
O yüzden ikinci partta alırım ben.
Alo.
Kafa da düzgünmüş lan bunun.
Söyle.
Yamuk Hocam mezi satıyormuşsun.
Yara bere yok ya tertemiz. Mezi satıyorum abi.
Ne işin var mezi? Hem aldı hem satıyor. Niye öyle yapıyor?
Öyle yazın para ihtiyacım var abi.
Çakmak şurada hazır.
Gezeceğim tozacağım.
Kaç para ihtiyacın var hocam?
E, kartona mı yapacaksın, çubuğa mı yapacaksın? Ne yapacaksın?
İki buçuk liraya.
Ne yapacak iki buçuk milyon ya?
Peşmeden atacağım.
Oğlum o fiyatı aldık zaten bir de masraf yaptım.
Alamıyorsan Erhan abiden alırsın.
Zararına satıyorum şu an.
Ayarlarız.
Mes.
Ee,
Tamam. Sen neredesin?
sende ne vardı? Kripto mu vardı?
Bak bunun içinde bir yağ yok.
Yamaha var ama.
Şu şeyi
Yamaha kripto mu?
Evet.
alabilirsen şöyle şeye bak
Tamam
4 milyar.
Ne?
ben bir tane baca para alırım buradan.
4 milyar mı?
Burada bir şey
Yok anasını.
Onu Keçi abiden alırım buradan atarım.
İnanmıyorum hocam. İnternetten bak.
Alabilirsen alır.
Burada mı?
Kaç model?
4 2006 4 milyar.
İçinde içinde.
2000?
Şunu.
Ha.
2006 mı?
Yok yok onu sen çubukları getir burada döküyoruz içine ya fark etmez veya sen döküyoruz. Ben ayarlarım onu.
Hocam benim motor değerli.
2006 mı? Mustafa sen ciddi misin?
Ha, o 300 R'lık e, içine şey yap.
2016 değil yani.
Ne o bir 5 kiloluk
2006.
10 yaşında mı o motor?
veya bir tane o yoğurt
10 yaşında.
10 yaşındaki motora sen nasıl abi 4 lira para istiyorsun?
şeyler yok mu? Hani yoğurt kavanoz büyük yoğurt şeyler yok mu?
Çok değil mi?
5 kiloluk, 7 kiloluk.
Yama hocam o.
Lan Yamaha olsun oğlum isterse Suzuki, Kawasaki olsun.
Karton uzun uzun onun içine giriyor ya. Geçen güzel yaptık.
2006.
250 aldık mesela. Sıraladık onun içine üstüne ayarlıyoruz.
18 07 2006.
2009.
O alttan çekiyor.
Çıkış süreç.
Aa 2006 modelmiş lan o.
Ama 10 yaşında ama 4 milyar veren var.
Kim ben bak veriyorsan 4 milyar var ya 3,5 milyara ver.
Ya normal bildiğin karton ya.
Vermem.
Abi ver diyorum bak satamazsın.
Bedava vermem hocam ben daha.
Ayarla böyle kes onları bir 25 santimlik 30 santimlik.
Ben kendim aldım 3 milyar 100 lira Yaptığım masa buna ben 2 milyar verdim.
Bakayım şöyle bir 10, 20, 25 santimlik falan olur.
Sen sıfır mı almışsın onu? İkinci el.
Üçüncü sahibim.
Yani çok da çok da kısa olmasın.
Üçüncü sahibi. Yuh. Motorda bayağı kaşarlanmış.
Bana geçen 4 milyon masa yaptı.
En elindeki var mı kalınlığında?
Kaporta değişti.
Ne?
4 milyon kaporta değiştirdim ben.
Ben ilacı sana buraya ayarlayıvereyim.
Niye?
Kırıktı.
Abi ne aldı?
Bir pet, bir pet şişe
Sen mi kırdın?
Gel
ayarlarım ben.
Verdim abi kırıktı.
ilacı galiba.
Sen olmasa bile
Ha.
Ben 3 senedir kırık kullandım.
sen alırsın üstüne yavaş yavaş dökersin böyle emdire emdire.
Ha. Değiştireyim dedim.
Dayanamadım.
Tamam.
Ha.
Dedim böyle kullanılmaz böyle kullanılır.
Ben ayarlayayım mı onu pet şişeye?
Doğru.
Şimdi
Yeni kasadan mı aldın?
dedim sıfır.
O zaman çok gelir birader.
Orijinalini aldım.
Ayarlayamazsın. Yani bandırırsın sulu gider içine bir sefer arıyor gibi.
75 75 150.
Onu
Çok
Bu kadar.
açacaksın onun içine emecek o güzelce soracak onu.
pahalı onların ya parçaları falan.
Hafif böyle kuruyor gibi olacak.
Bu kadar olur.
Şurada saklanan.
Öyle vereceksin onu.
Az.
Selamun aleyküm hayırlı işler.
Aleykümselam.
Nasıl 5-10 tane?
Ne?
Onun da sanki biraz daha mı ucuz ya?
Valla ki karton kesme işini onu bilmiyorum.
Var mı öyle bir şey?
Ona
Onda mı?
He.
bir şey diyemem.
Onda da pahalı hocam ya.
O da pahalı değil mi?
Ya parası önemli değil de onu kesme güzel.
İbne neden pahalı biliyor, biliyor musun?
Ucuz bir şey yok hocam ya.
Neden biliyor musun? Burada tek bayi var ya.
He.
Yok hocam tek bayi yok bir sürü bayi var ya.
Ne?
Honda'nın parçalarını satan bayi var mı?
Ağacı
Mondial, Mondial, Yamaha hepsi var hocam.
Öyle mi?
Oo.
Nerede? Senin araba ovada mı?
Görünüyor değil mi oradan bir şey?
Aksoy bilmiyor mu hiç ya?
Ha?
Aksoy'a gitmedim hiç.
Paksoy yok. Ne neresi?
İstanbul'da seninki de o kadar yüksek
He.
Aksoy'u bilmiyor mu hiç?
olmuş mu seninki de?
Bir ağacı yok.
Ne neresi o?
Şeyde kanterin orada.
Trak Trakya'dan geliyor araba ondan abi. Tam şimdi onu bitirme zamanı orada birader.
Ha, yok gitmedim Mustafa.
Oradaki kulak
Orada var hepsi var ya.
Ona bir de o kalıcı ilaçtan bir yapacaksın,
yakma nerede ya?
He?
iki kere de duman vereceksin hiçbir şey kalmaz.
Oradaki kulak yakma nerede?
He?
Kulak yakma nerede?
Nerede?
Oradaki.
Orada değil mi ya?
Yok orada.
İçeride şeyde kasada var.
Bir giderim.
Tamam ara sen bana haber ver ona göre.
İstediğin motor var hocam orada.
Ben sana burada ilacı pet şişe ayarlıyorum.
Hadi mi?
Ya parçalar oradan var.
Tamam sen söyle bana ara yalnız ayarla diye.
Uygun mu orada fiyat?
Normal.
Ha.
Ha, ha, tamam hadi tamam.
Ben de alırsam gene Japon alacağım ya böyle mezin parçasını bulamıyorum.
Tamam. Aykut.
Allah ballamış diyor ama adama ara açmaya gitmiyor ya.
Salak o be ya.
Niye?
Arı kaldırıyor.
Arı kaldıracak.
Bok kaldırıyor. Nereye kaldırıyor arı? Kalkan mı arı?
Açıyor işte kaldıracağım diye.
Arı, arı olmuş 100 kilo. Kaldır diyor abi. Kalkan mı kovan yerinde ya? Bu bıyıkları makineye vurun. Öbür makineye tara atar. Bıyıkları makineye vur onu. Çok, çok yüksek olmuş.
Duran mı? Güzel çapar olsa öyle mi?
Güzel bir şey. Şimdi ne olacak?
Fark etmez. Yükselt kendine yakın.
Üstleri çok yüksek bıyıklar.
Nasıl kaymak gibi alınıyor değil mi şimdi Mustafa?
Hadi kolay gelsin size.
He?
Sağ ol ya.
Al Aykut bak.
Bir de
Eşek lazım olsa bizde var ha.
He?
O arkadaşa söyle.
Eşek ben buldum bağladım şimdi aşağı depoya bir tane.
Abi sen kancık bulmuşsundur bilmem ne, erkek misin eşek?
Kancığı daha güzel işte daha ne istiyorsun? Her türlü işini görecek.
Sen kancık bulmuşsundur. Başına iş çıkar.
Allah Allah kancık eşek bulmuşsun sen de şimdi bana kancık bulmuşsun.
Ya sana lazım kancık eşek. Baban ne yapacak kancık eşeği?
Babam ne yapsa kancık eşeği eşeği verecek köye.
Ölmüş mü şey?
Yok gebersin torunlar para olsun.
Ya Bursa akşam yenmiş.
He?
Bursa, Bursa yenmiş akşam.
Gene kaldır diyorlarmış ya.
Kalkmaz kararı oradan oturdu zaten orada.
Arkadaş ne şansı var adamın ya.
Ya Süleyman amcamdan oldu. Gel dedik şu arıyı dedik daha ileri koyalım eşeğe dedik. Getir buraya koy, buraya koy, buraya koy. Ondan sonra dedi "Ay, ertesi günde yola yakın olmuş. Ama dedi ki akşam sana yola yakın buraya koyma.
Ya gündüzden bunlar bakmamış mı?
Ya bakmışlar gündüzden gene.
Ee, tamam. Gündüz koyacağın yere tespit edersin. Gece gelir indirirsin.
E tamam işte babam demiş getir dedi buraya koy dedi ne yapacaksın oraya dedi koyup dedi.
İşlem tamam.
Orası da örülük yangın çıkar bilmem ne dedi. Hadi getirdik biz de aşağı doğru koyduk.